Kuvayi Milliye neyse Hamas da işte aynen odur. Bunu söylemenin de bir bedeli olduğunun elbette farkındayız. Varsın birileri rahatsız olsun. Varsın birilerinin ezberleri bozulsun. Biz işgalcilere karşı vatanlarını savunan Hamaslı kardeşlerimizi Filistin'in Kuvayi Milliyesi olarak görmeye devam edeceğiz.
Kuvayi Milliye ile Hamas'ı birbirine karşılaştırmak bizim Kurtuluş Savaşı'mıza çok büyük bir hakarettir. Kurtuluş Savaşı'nda birincisi bir savaşın sonrasında bizim ülkemize yedi düvel işgale gelmiş. Ve bu işgale karşı silahları elinden alınmış bir ordu, onun generallerinin yapmış olduğu bir organizasyonla yeniden ayağa kaldırılmaya çalışılıyor ve legal bir savaş yürütüyor. Kurtuluş Savaşı sırasında Kurtuluş Savaşı'nı yürüten komutanlar, başta Mustafa Kemal Atatürk, İsmet İnönü ve diğer bütün işte Fevzi Çakmak, sonradan gelen Fevzi Çakmak, Doğu Cephesi komutanı Karabekir'i, şusu busu, bunların tamamı üniformalı askerler. Meşruiyetlerini bir meclisten alıyorlar ve hiçbir tanesi burada halkın çocukları savaşırken kendileri komşu ülkelerde refah içerisinde Dubai'de orada burada kebap yapmıyor. Hepsi cephede cephe açarak savaşıyorlar. Bir terör örgütü gibi geceliğin baskın yapıp Rum köylerini yakıp yıkıp öldürmüyorlar. Rum kadınlarını veyahut da işgal kuvvetleriyle işbirliği içinde olduğu düşündükleri insanların çoluklarını çocuklarını katletmiyorlar. Onların evlerini basıp sivilleri öldürmüyorlar. Bunlar cephede savaşıyorlar. Bu ikisini birbiriyle kıyaslayamazsın. O gün Murat'a da söyledim. Benim için cümleyi kimin söylediğinin hiçbir önemi yok. Eğer cümle yanlışsa, eğer cümle benim pırıl pırıl İstiklal Harbimi lekeleyecek bir cümle ise bunu kimin söylediği fark etmez. İster Cumhurbaşkanı söylesin, ister Murat Bardakçı söylesin, isterse kim varsa büyük bildiğin o söylesin. Bu %1 milyon yanlış bir cümledir. Kurtuluş Savaşı'na ağır bir eleştirinin üstüne hakarettir. Kurtuluş Savaşı'nda gidip sivilleri öldüren mi var? Milletin evini basan mı var? Ordular arasında bir savaş. Halkının tamamının destek verdiği, en azından özgürlük isteyenlerin, yabancı mandası istemeyenlerin, yabancı mandaların savunucusu olmayanların verdiği bir savaş var ve net bir savaş. Öyle sivillere saldırayım, orayı bilmem ne yapayım, orada bilme. Asker oğlum bunlar, asker, asker, asker.
Üniformasıyla, şanıyla, şerefiyle ortadan asker. Türk çocukları cephede savaşırken Mustafa Kemal ve arkadaşları gidip de Rusya'da, Mısır'da, Tısır'da, orada burada kebap yapmadılar. Ordunun başındaydılar. O böyle Kocatepe'den aşağı bakan fotoğraf var ya, Kocatepe'de çekildi. Cephede. Öyle kolay değil Hamas'la şeyi karşılaştırmak. Hiç öyle kolay değil. Murat Bardakçı dedi diye tarih değişmez. Murat Bardakçı dedi diye doğru yanlış olmaz.